Merhabalar, iyi bayramlar, iyi akşamlar. Şu anda Karatepe'den ağrı yürüyüşteyiz. Yaklaşık bir 6-7 kilometre falan yürüdük. Yürümeye devam ediyoruz. Şu anda karşı tarafları görüyorsunuz. Araca tarafında yapılan yazlıklar, okul ve ilkokul ve ortaokul gözüküyor. Köye doğru iniyoruz yavaş yavaş. Güzel bir doğa yürüyüşü oldu. Paslanmış olan eklemler çalıştı biraz karantina sürecinde. Burası Karatepe. Şu karşıdaki çıplaklığı görüyor musunuz? Orası hep ormandı. Bilmiyorum, birileri aldı oraları. Böyle çırılçıplak bıraktı. Bütün ormanları kesti. Muhtemelen oralara bir şeyler yapacaklar ama ne yapacaklar bilemiyorum. Yani oradaki doğayı biraz katlettiler sanki. Şimdilik herkese iyi akşamlar. Güzelbağ'dan.